Var bir hayalimizi duysun ahaliniz, sıramızı saldık hayallere, elbet geçecek zor günlerimiz. Sor bir var mı derdimiz, sevmeye yok ki mecalimiz, sıramızı saldık hayallere.
Bana kartını verir misin? Pakize'yle yemeğe çıkacağız.
Ne? Kartımı mı? Bu kız beni öldürecek. Çocuğu kandırmış da yemeğe götürüyor. Al tabii ki de oğlum. İstediğin kadar harca. Kız Pakize bozuntusu. Ben sana sormaz mıyım şimdi? Kız Pakistan, şey Pakize. Kız sen benim oğlumu kandırıp yemeklere mi götürüyorsun? Kız baban mı ödeyecek onun yemek parasını? Buldun tabii zengin çocuğu, ödettirirsin. İnadına gidecek misin? E bak gör ben sana ne yapıyorum. Ben de senin o havalanan avizelerini söndürmezsem bana da Adanalı Sultan demesinler. Alo, bankayla mı görüşüyorum? Çok acil kartım çalındı hanımefendi. Lütfen kartımı iptal ettirin.
Aşkın sabun ise köpürt beni pakize. Ben bu yola baş koydum, kudurt beni pakize.